Web3'te geliştirme ekosisteminin ve kültürünün nabzını tutan BUIDL programına hoş geldiniz. Bugün BUIDL'da Bitexen Kurumsal İletişim ve Spor İçeriklerinden Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Ozan Erdoğ ile birlikte olacağız. Ozan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederiz bizi konuk ettiğiniz için öncelikle.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok hızlı sorularımla başlamak istiyorum. Aslında ilk olarak bugün fan tokenlar, spor içerikleri özelinde bir soru seti hazırladık. Tam da bununla ilgili biraz bu taraftar tokenların, fan tokenların hikayesiyle başlamak istiyorum. İlki böyle 2011 yılında, düzeltiyorum 2021 yılında kriptonun boğa sezonu dediğimiz hareketli ve renkli döneminde çıktı. Ama sonra ayı piyasası koşullarında da aslında farklı kulüpler tarafından geliştirilmeye devam edildi. Dolayısıyla oradan geçen bir zamanı gözümüzde canlandırdığımızda sizce nasıl bir hikayeyle başladı ve bugün geldiği noktada neler var?
Biliyorsunuz özellikle pandemi süreci sonrası bütün dijital varlıklarda olduğu gibi fan tokenlar da çok fazla ön plana çıkmaya başladı. Avrupa'da başladı, daha sonra Türkiye'de de gelişen süreçte ve bütün dünya çapında da birçok kulüp, spor kulübü, federasyon, takımlar, bireysel F1 takımları gibi pek çok kuruluş da fan tokenları devreye soktu. Tabii ilk çıktığı sürece bakılırsa ilerleyen zamanda ilk sektörün boğa piyasasında olması, daha sonra işte bir ayı piyasasına geçmesi aslında zamanının da ve kulüplerin buradan elde ettikleri gelirler anlamında da zaman içerisinde bir düşüş gözüktü. Tabii doğal olarak bu piyasanın genel şartlarına bağlı bir süreçti. Böyle baktığımız zaman tabii piyasaya ilk giren kulüpler bundan daha fazla bir fayda elde ettiler. Sonradan girenler için de aslında biraz daha işi bildikleri ve piyasanın şartlarını bildikleri için onların da farklı avantajları oldu. Ama ilk giren zaten her zaman bu işlerde biliyorsunuz avantaj sağlıyor.
Bence çok önemli bir noktanın altını çizdiniz. Aslında böyle fan token deyince sanki futbol piyasasına özellikle çıkarılmış bir şey gibi algılanıyor ama sizin de örneklerini sıraladığınız gibi bu F1 takımlarına kadar, e-spor takımlarına kadar indirgenmiş bir durumda. Dolayısıyla fan tokenların aslında o futbol macerasıyla başlayan yolculuğu bugün bireysel yarışçılara, daha farklı alanda mücadele eden spor kulüplerine kadar yayılmış durumda.
Zaten adından da anlaşılacağı gibi yani fan token diyoruz biz bunun ilk çıktığı nokta olduğu için. Fan token kendi fanı oluşturan, kendi fanı olan her kurum için oluşturulabilecek bir unsurdu. Zaten biz aslında peşinden de farklı kurumlarla da bunu geliştirerek bir sosyal token olgusunu da aslında gündeme getirdik. Yani fan tokenlarla başlayan bu süreç peşinde sosyal tokenları da getirdi. Kendi komünitesi olan, kendi yapısı olan bütün işletmeler, kurumlar, takım olabilir, farklı bir yapı olabilir. Kendi tokenını geliştirerek buradaki kullanıcısına, müşterisine, yatırımcısına güzel bir şekilde ulaşacağı bir imkan sunduk diyebiliriz.
Bence kesinlikle çok önemli noktalar. Yani bunun yaygınlaşması ve komünite üzerinde bir araç haline getirmesi, kendi fan ekosistemi olan herkes için bir değer unsuruna dönüşebilmesi fan tokenların yaygınlaşma macerasını da kesinlikle önünü açıyor diyebiliriz.
Çok doğru.
Burada fan tokenların aslında başlaması için bir kendi komünitesini yaratan kulüpler ya da kişilerden söz ediyoruz. Bir de bunun partnerler tarafı var. Yani bu fan tokenları başlattığı bir borsa partneri olabilir.
Doğru.
Alım satım yapılan bir aracıya ihtiyacı var. Sizce burada fan tokenları başlatan kulüplerin ya da bireysel sporcuların partner seçimindeki hamleleri nasıl bir önem teşkil ediyor? Çünkü yerel partnerler söz konusu, global partner söz konusu.
Global.
Bu ayrımı siz nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi burada iki taraf var. Bir token'ın çıkaran, sahibi olan taraf var. Bir de bunu kendi yatırımcıları, müşterilerine sunan borsa tarafı var. Burada nasıl kurumlar kendi yapılarına, kendi taraftar gruplarına ya da müşteri gruplarına güveniyorsa token'ı listeleyecekleri ya da işte bu IEO sürecini yapacakları partnerlarında bu doğrultuda geniş bir yapıya sahip olmaları, kendi komünitelerin olması bence birinci sırada. Çünkü ön alım sürecinde biliyorsunuz, ön satış sürecinde her platform kendi altyapısındaki müşterisine bu fan tokenları ya da diğer tokenları sunuyor. O yapı ne kadar geniş olursa, ne kadar fazla kitleye ulaşmışsa bunun alıcısına daha rahat ulaşmak mümkün olabiliyor. Burada tabii şeye de bakmak lazım, güvenilir olmasına ve bu konudaki geçmiş deneyimlerine de bakmak lazım. Özellikle fan token ve diğer tokenlarda. Çünkü işte burada biraz da taraftarın ilgi gösterdiği, platformun da aslında taraftarı tanıyan bir yapıda olması bu anlamda önemli bir unsur diye düşünüyorum. Çünkü zaten bizim yaptığımız çalışmaların birçoğu da spor taraftarını, spor kültüründen gelen bu taraftarı iyi tanımaktan geçiyor. Burada da kendimizin hani bir know-how'a sahip olduğumuzu Burada da kendimizi geliştirdiğimizi düşünüyorum. O yüzden de kulüplerin ya da işte bu kurumların bu tarz anlaşmaları yaparken de geçmiş başarılarına, işte geçmiş IEO süreçlerini iyi incelemeleri, bu noktada geçmişte başarılı işler yapmış olan platformları tercih etmeleri bence ilk unsur. Güven zaten bu konuda hani olmazsa olmaz bir konu. Onu da sağladıktan sonra bu iki temel unsur bence çok önemli.
İki önemli noktanın altını çizdiniz. Bir, aslında platformların güvenilirliği. Bugün kripto sektöründe çok başımızı ağrıtan ve her gün yeni bir vakaya şahit olduğumuz bir durum. Özellikle de merkezi oyuncuların olduğu bir dünyada güvenilirlik kesinlikle bence de ön ölçüt. Bir diğer nokta aslında bu ekosistemin know-how'ına değindiniz. Yani bir fan token bir borsada başladığında o borsanın gerçekten bir fan token geçmişi var mı? Fan token ekosistemine temas etmiş mi? Bunun kıymetli olduğunun altını çizdiniz. Yine kesinlikle katılıyorum ve ekliyorum. Geçtiğimiz günlerde biz de bununla ilgili bir haber yazdık. Aslında fan tokenlar ilk denemelerini yaptığı borsalarda çoğunlukla yanılabiliyor ya da hatalara düşebiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla burada tabii ki bu ilk kez deneyen partnerleri aforoz etmek değil ama deneyimin kıymetini de tekrar gözler önüne seriyor diye düşünüyorum.
Şimdi iyi örnekler olduğu gibi hani zaman içerisinde bu süreçte kötü örneklerle de karşılaşan çok oldu. O yüzden hani şey söylediğim deneyim bu konuda çok önemli. Deneyimli bir partnerle çalışırsanız o konuda hem teknik olarak hem de bu pazarlama IEO sürecindeki satış kısmında da size hiçbir sorun çıkarmadan istediğiniz sonuca ulaşacaksınızdır diye düşünüyorum.
Burada aslında spor kulüplerinin şapkasına temas ettik. Borsalar gibi partnerlerin şapkasına temas ettik. Bir de taraftarlar dediğimiz bir taraf var. Aslında bu taraftar token'ı, fan token'ı alıp fayda bekleyen bir gruptan bahsediyorum.
Doğru.
Zaman zaman Türkiye'de bu taraftarlar fan token'ları bu konuda eleştiriyor.
Hı hı.
Yani yeterince fayda görebildiğine, o utility dediğimiz uzun vadeli deneyimin sağlanabilmesine yönelik. Sizce Türkiye'de bu fan token'ın taraftar tarafındaki deneyimini iyileştirmek için neler yapmak gerekiyor ve iyileşecek mi?
Hı hı.
Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi güzel bir nokta. Biliyorsunuz bu fan tokenlar aslında temelde birer utility token. Yani arkasında fayda unsurları barındıran token. Bizim de zaten kulüplerle yaptığımız anlaşmalarda kulüplerin çıkardıkları tokenların white paper'larını inceledikleri zaman alıcılar yatırımcılar burada şeyi görüyorlar. Yani bunların arkasında kulüplerin birer fayda yarattığını ve bu faydayı aslında alabilmek için, kullanabilmek için bu tokenlara ihtiyaç duyduğunu görüyorlar. Bu noktada aslında bakıldığında bu faydaları bizim taraftara doğru bir şekilde ulaştırmamız, doğru bir şekilde lanse etmemiz ve aslında kulüple bu borsanın birebir çalıştığını, uyum içerisinde çalıştığını görmesi de taraftarın bu noktada artı değer sağlıyor. Bizim biliyorsunuz utility'leri bizim taraftarlara kullandırabilmek için özel bir platformumuz var. Bitexen Club adı altında. Bitexen Club'da taraftar, token sahibi olan taraftar takımına dair birçok faydayı burada sağlayabiliyor. Ve bunun yanında da artı olarak çeşitli bizim anlaşmış olduğumuz kurumlardan bir takım faydalar da görüp elde edebiliyorlar. Zaten aslında buradaki temel amaç, ilk çıkış noktası da oydu. Taraftarın mağazalarından ya da işte stadyumdan neyse kulüp kanallarından ulaşamayacağı bir takım faydaları buradan elde etmesiydi ve taraftarın bir şekilde kulübün yönetiminde söz hakkı alması. Tabii bu çok kritik, işte transferde o bu gibi kritik kararlar değil ama yine de taraftarın kendini kulübe ait hissedebileceği bir takım kararlarda yer almak istiyordu. Bunları çok kolay bir şekilde sağlayabildiği, bunlara çok kolay bir şekilde ulaşabildiği bir platformumuz, bir altyapımız var. O yüzden de bizim altyapımızda olan bütün takımlarımız kendi tokenlarını, kendi taraftar fan tokenlarını düzgün bir şekilde kullanabiliyorlar. Zaten de bizim yatırımcımız bizden fan token alanlarda taraftar olsun olmasın işte elinde bulundurduğu takımın birebir tokenlarını, faydalarını elde edebiliyorlar. Bu bizi ayrıştıran bir özellik diye düşünüyorum. Çünkü başta da söylediğim gibi biz taraftarı tanıyoruz. Taraftarı tanıdığımız için de istediklerini biliyoruz. Ona yönelik de kampanyalar, çalışmalar kulüplerle beraber yürütüyoruz. Bunları da sadece kulüplerden beklemiyoruz. Tabii özellikle Anadolu kulüpleriyle yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Onlara pazarlama anlamında da biz bu tarz utility'leri neler geliştirebilirler? O anlamda da ekibimizle destek veriyoruz ve onların bu fan tokenları en iyi şekilde kullanmaları ve fayda taraftarına bir şekilde bundan fayda sağlanması için en etkin kullanmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Aslında sizin de bahsettiğiniz gibi T0 anında ben de o taraftar tokenların white paper'ını okurken şeyi görmek istiyorum. Yani uzun vadede bununla ne elde edeceğim? Çünkü o fan token çıktıktan sonra hikaye yazmaya başlamak benim için gerçekçi ve faydalı gelmiyor. Çünkü ben yatırımcı olarak önden bilgilenmek istiyorum.
Ve Next Step'te bunu nerede kullanacağım? Bitexen Club'ın burada altını çizdiniz.
Doğru.
Kesinlikle önemli bir fayda aracı olduğuna inanıyorum. Çünkü ilk günden bana önerilen değer önerilerinin nerede temas edebileceğim, nerede bunu kullanabileceğim soruma cevap veren bir havuç gibi gözümde canlanıyor açıkçası.
Aslında white paper'lara baktığınız zaman biraz daha geniş tutulmuş bir şeyi var. Çünkü biliyorsunuz coin piyasası ya da işte içinde bulunduğumuz piyasa 24 saat hareketli bir piyasa ve hiç durmuyor. Buna diğer taraftan baktığımız zaman spor sektörü de öyle. Spor sektörü de hiç durmuyor. Yani bir maçın sonucuna göre de bütün her şey değişebiliyor. Özellikle bizim Türkiye gibi hani futbolla yatıp futbolla kalkan bir ülke olduğumuzu düşündüğümüz zaman bir maçın sonucu birçok şeyi değiştirebiliyor. İşte öncesinde seninle sohbet ederken de bazı takımlarla ilgili konuşmuştuk. Toz pembe olan şeyler bir maç sonucuna göre ya da gidişata göre birden değişebiliyor. Bu da sektörün çok hızlı değişmesi, hızlı bir yapıda olmasından kaynaklı olarak bugün düşünebildiğiniz şeyler belki ilerleyen süreçte çok fazla ön planda olmayabilir ama bugün hiç düşünmediğiniz şeyler belki ileride bu white paper'ların en temel unsurları olabilir. O yüzden de sürekli bu iş için kafa yormak, sürekli yeni bir utility üretmek, taraftarı bu işte canlı tutabilecek bir şeyler üretmek önemli o yüzden. White paper'larda genel bir bilgilendirme yapabiliyor. Neler verilebildiğini yapıyor ama bunda tabii bugün de olmadığı gibi ilerleyen süreçte de ucu bucağı yok diyebilirim. Taraftarlar, taraftar yani kulüple iletişimini güçlü tutabilmek için, oradaki yarattığı faydalardan yararlanabilmek için bence ilerleyen süreçlerde daha fazla fan tokenlara ihtiyaç duyacaklar.
Tam da aslında bu noktayla ilgili hazırladığım bir sorum vardı. Geçen sene Mart ayında biz CoinDesk'te globalde bir kültür haftası, Culture Week çalışması yaptık.
Hı hı.
Aslında orada bu fan tokenlar incelenen başlıklardan biriydi. Ve şu soru araştırılıyordu. Taraftarı olduğunuz takımın fan token'ını almak o takımın başarısına bir yatırım mıdır? Yani ben bu yıl başarılı olacak bir takımın fan token'ını aldığımda doğru orantılı bir şekilde yatırım tarafında da aynı cevabı görecek miyim? Bununla ilgili farklı tezler vardı. Kimi gerçekten başarıyla doğru orantılı olduğunu savunuyor. Kimi ise aslında bunun harmonik bir kümeden geçtiğini, takımın fanatiksel duruşundan buradaki fan token stratejisine kadar aslında başarısı dışındaki unsurların da bir etken olduğunu düşünüyordu. Sizin bu konuyla ilgili düşünceniz nedir acaba?
Benim bu konuda düşüncem şu, ben ikisinin de aslında birbirinden ayrılmadığını düşünüyorum. Çünkü genel olarak spor sektörüne baktığınız zaman başarı odaklı bir alan. Yani sizin pazarlama anlamında yönetim olarak ne aklınıza gelirse kulüple ilgili her alanda çok başarılı olabilirsiniz. Ama sportif anlamda başarılı olmadığınız sürece kimse sizi Türkiye'de başarılı adletmiyor. O yüzden de bence tokenlarda, taraftar tokenlarda, fan tokenlarda ilk öncelik başarı değil. Tabii bu ayrılmaz bir bütün olarak görüyorum. Burada hepsini bir arada değerlendirmek lazım. Başarıyı, yönetimsel bütünlüğü ve aslında dediğim gibi taraftara bunun yarattığı faydaları doğru bir şekilde anlatmak, oradaki faydaları doğru bir şekilde ulaştırmak ve taraftarın buradan tam anlamıyla bir fayda sağlayabileceği bir yapıyı oluşturmak lazım. O yüzden hani sadece başarı, sadece diğerleri gibi ayırmak bence çok doğru veya mümkün değil diye düşünüyorum. İkisini birlikte düşünmek ve ona göre hareket etmek gerekiyor. Çünkü bunun örneklerini gördük. Takım iyi gittiği, yani maçın başlama vuruşuyla maçın bitiş düdüğü arasında bile bir değer artışı yaptığı çok örnek var. Bu tabii keza şampiyon olmasıyla ya da işte ligi iyi bir yerde bitirmesi ya da işte Avrupa Kupalarında başarılı olmasıyla da değer artışı yakaladığı bir ortam da gözüküyor. Bunlar örnekleri de var ama dediğim gibi bu salt tek başına bence yeterli değil. Diğer unsurları da, fayda unsurlarını da peşinde beraberinde getirmek lazım diye düşünüyorum.
Konuyu buradan biraz da Bitexen tarafına getirmek istiyorum. Aslında siz de örneklediniz. Türkiye'deki yerel kulüplerle olan işbirliği, oradaki fan token değil de bunun ötesinde bir marketing desteği ve partnerliği yürüttüğünüzden. Bitexen'in burada fan token ekosistemine dair lokal ve global stratejisi nasıl ayrışıyor? Globalde Bitexen'i daha fazla görmeye başlayacak mıyız acaba?
Evet, orada farklı bir stratejimiz var. Globalde ilerleyen süreçte Bitexen'i daha fazla göreceğiz. Tabii bizim Türkiye'de edindiğimiz bu tecrübe, fan tokenlar ve taraftar tokenlarla ilgili edindiğimiz tecrübeyi biz tabii dünya çapında da değerlendirmek istiyoruz. Bu şirketin ya da işte piyasadaki değişimle de alakalı bir durum. Bizim Avrupa'da ya da diğer, dünyanın diğer bölgelerinde gelişme stratejimize paralel olarak oradaki fan tokenlar ve taraftar tokenlarla da ilgili çalışmalar yürütme planlarımız içerisinde var. O noktada da ilerleyen süreçte de zaten bunun çalışmalarının etkilerini göreceğiz hep beraber. Bu konuda da biz Türkiye'de özellikle fan token piyasasını canlandırmak, geliştirmek istediğimiz için burada da aslında bir takım çalışmalarımız, ortaklıklarımız ya da bu piyasayı geliştirecek bir takım işbirliklerimiz diyelim olabilir ilerleyen süreçte. Bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor. Amacımız fan tokenları iyi bir noktada kulübün, taraftarın ve aslında yatırımcının sürekli içinde olduğu ve buradan bir fayda üretebildiği bir yapı halinde hep canlı tutmak. Bütün çalışmalarımız bu doğrultuda.
Geçtiğimiz günlerde global bir borsanın CMO'suyla röportaj yapmıştı ekibimiz. Aslında o da benzer şeylerden bahsediyordu. Yani Türkiye'nin gerçekten bulunduğu kripto algısı ve ilgisi noktasında bir deneme pazarı, bir test pazarı olmasının altını çiziyordu. Eminim buradaki stratejiyi, buradaki know-how'ı globale taşıdığınızda daha kıymetli dönüşümleri de olacaktır. Çünkü Türkiye kriptoya dair bütün data araştırmalarında kendine yer bulabiliyor. Bu bazen quality dediğimiz kaliteli kullanıcı tarafında, bazen quantity dediğimiz aslında o adet olarak adoption miktarı olarak öne çıkıyor.
Hı?
Eminim buradaki özellikle lokalde başlayan enerjiniz globale de güzel bir şekilde yayılacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Son olarak aslında biz BUIDL'da konuklarımızın gelecek ajandasına dair konuşmayı çok seviyoruz. Bitexen'in önümüzdeki döneme dair Bitexen Club tarafında olabilir, Fan Token, bu taraftar tokenları tarafında olabilir. Bizimle paylaşabileceğiniz ajandası nedir? Bizi neler bekliyor?
Aslında fan tokenlarla bir önceki soruda biraz bahsettik. Globalde bir büyüme hedefimiz var. Oradaki tabii yapı destekleyecek bir şekilde. Bir taraftan da tabii yapacağımız partnerliklerle bunu geliştirmek istiyoruz. Ama bizim bir noktada son bir yıldır, 1,5 yıldır öne çıktığımız nokta özellikle Bitexen Club. Bitexen Club'ı bu noktada taraftarla kulübün, taraftarın ve bizim buluştuğumuz ortak bir nokta olarak görüyoruz. Hep onu da aslında vurguluyoruz. Bitexen Club kulüple taraftarın aslında iletişimini güçlendirdiği bir platform, bir ortak nokta diye. Bizim zaten son bir yıldaki yaptığımız bütün çalışmalarda Bitexen Club'daki bu fayda unsurlarını Bitexen Club'ı geliştirmek ve burayı büyütmek. O yüzden önümüzdeki süreçte de Bitexen Club'la ilgili yoğun bir çalışma sürecinde olacağız. Bununla da ilgili zaten görüyorsunuzdur. Sponsorluklar, sporla ilgili yaptığımız yatırımlar da hızla devam ediyor. Geçtiğimiz 2 hafta önce bir basketbol Süper Lig'in ana sponsoru oldu Bitexen. Sporla beraber devam ediyoruz. Spor büyüdükçe biz de büyüyeceğimize inanıyoruz. O yüzden bütün spor tarafında yer almaya devam edeceğiz.
Umarım bu fan token ve taraftar token tarafındaki son kullanıcı deneyimiyle paralel bir şekilde Bitexen'in büyüme hikayesi de devam eder diyelim.
Tekrardan konuk olduğunuz için, bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Herkese görüşmek üzere diyorum.
BUIDL'da bugün Ozan Erdoğ ile birlikteydik. Ozan Bey ile taraftar tokenlara dair kullanıcı, taraftar ve partner şapkalarını ele aldık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde yeni konuklar, güncel konuklar ile birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.